Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Soccer Stars'ın yayınlanma bölümüyle yayınlanma bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar, bundan hemen sonra First Blood açacağım arkadaşlar. Ha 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 o ha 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 gol ha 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 ha. <clears throat> Arkadaşlar biraz hasta gibiyim, yani bulaşıyor. Bugün belki bir başka video atmam. Evet, adamın gol atmasına izin vermiyor. Evet. O diyorum. Şuradan orayı denk getirebilirsem ne olur? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi vurdu, olmadı. Uf. La, kasmıyordu arkadaşlar sizde hiç. Siz izlerken kasmıyor tabi ama bendeyken hiç kasmıyor. Bu, bu, ke, bu sefer o kasmıyor. Abo adam attı attı. Atamaz atamaz. Yalnız bizim kaleciye ihtiyacımız var. Aha, atacak adam aslında. Atacak bunlar. Salak. Atamadı. Çok riskli bir hareket yaptım ya arkadaşlar. Ne yaptın iyice? Ne yaptın Kerem? Kerem sapıttın iyice la. Şimdi şöyle getirelim. Hadi oğlum. Şimdi bir vursam belki goldür şöyle bir abansam. Aa değil. Aa, ne yaptım? Değil, değil, değil. Gol bir sıfır. bir sıfır. bir sıfır. Barcelona Real Madrid yeniyor. Ya vuruyorsan vur hadi ya sen de. Ha, aferin.
Arkadaşlar bu yayınlanma bölümünden hemen sonra bir şey yapacağım. Kahvaltı, ne kahvaltı? Öğle yemeğimi bir yiyeyim arkadaşlar. Öğle yemeğimi. Geliyorum anne. Arkadaşlar annem çağırıyor kahvaltı yemek için. Arkadaşlar sonra hemen videoyu keseyim. Geliyorum. Şimdi değil, iki üç dakikaya bir geleceğim. Hadi ya, ne bekliyorsun gerizekalı ya. Artistlik mi taslamaya çalışıyorsun? Adam kendini önemli zannediyor, zaman alıyor. Aa, aferin. Arkadaşlar videoyu sonuna geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen maçı ma maçı getirip okul işlerine başlayacağım artık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin on üç C D'm var. Böyle arkadaşlar işte. Adam hadi başla bak ya. Başla ya. Daha bunu atacağım ya. Adam oynamadı. Şöyle. Şöyle yapmayı çok seviyorum arkadaşlar ben. Ama adam neredeyse burada gol atabilir. Şu, şu adamla vursa belki gol atma ihtimali var. Ana adam çıktı ya la. Arkadaşlar o zaman bu videomuzu burada noktalayalım. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.